Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala mürselin. Raditu billahi rabben ve bil İslam dinen ve Muhammeden nebiyen sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ilallah innallahu basirun bil ibad. Destur ver yahu, destur ver ya Resulallah, destur ver ya Hazreti Pir, destur ver ya Cenab-ı Hak. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel kardeşlerim. Bugün çok büyük, çok önemli bir konu bu aslında. Geniş bir konu ama ben e, acizane e, bir e, sahabeyi dikkate alarak bu mevzuyu e, ortaya sereceğim. Belki oradan firkatte bir şeyler alırız. Belki e, kendimiz oraya benzemeye çalışırız. Belki bize bir ilham olur diye. E, mevzu konu iman gücü yani. İman gücü ve efendim söyleyeyim anlatacağımız sahabe de Hazreti Ali radıyallahu anh ve keremallahu veçhe ve efendim söyleyeyim e, Allah'ın aslanı. Peygamber ne diyor? Ben ilmin şehriysem Ali kapısıdır diyor yani. Bütün e, şey, şehire kapı iki e, yerden gelir. Bir Hazreti Ebu Bekir'den, bir de Hazreti Ali radıyallahu gelir. Efendim Hazreti Ali radıyallahu anh e, ilk Müslüman olanlardandır. Hazreti Hatice e, anamızdan sonra Müslüman olanlardandır. E, ilk İslam'la şereflenen kişilerdendir. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Ebu Leheb'ler, Ebu Cehiller toplandıkları zaman, e, aile konseptleri oluştuğu zaman senin yanında kim var dedikleri zaman Hazreti Ali'den ben diyor yani. O cesaretli, on üç yaşındaki o cesaretli bir e, sahabe. E, efendim söyleyeyim e, yani Ali yeter dediği bir zat yani. Efendim söyleyeyim on iki imamın e, serden geçişi, Ehl-i Beyt'in kaynağı yani. Efendim e, şimdi Hazreti Ali'den e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam e, hicret yapacağı zaman efendim söyleyeyim e, yatağına e, yatırdığı zaman e, kimi yatırdı? Hazreti Ali'den onun yerine yattı yani. Ölümü göze, göze alarak yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam canını heba edebilecek kadar, feda edebilecek kadar bir e, civan ve perverlik. <sighs> Ki Hazreti Ali'den e, Bedir'de e, ortaya çıkıp efendim söyleyeyim yirmi otuz kişinin kellesini alan kişi. Efendim söyleyeyim Hazreti Ali'den Uhud'da karşı tarafın üç dört bayrak, bayrak elden ele değişir ya. Efendim söyleyeyim üç dört bayrağı da indirip Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, tarafına onu koruyan, hıfz muhafaza eden e, ve Hazreti Peygamber Efendimiz'in şu e, lütfu duyan, sesi duyan kişi, e, Ali gibi yiğit, efendim söyleyeyim Zülfikar gibi kılıç yoktur diye.
Hazreti Ali'den efendim söyleyeyim Hendek'te e, e, Amr bin Hud olması lazım. O bin kişilik sava-, bin kişilik, e, bin kişi deviren savaşçı, bin kişi deviren savaşçı diye anılan e, müşriklerin bir başını e, yere seren kişi. Hani e, efendim söyleyeyim, e, bir kişiden bahsetmiyoruz yani. Bir ordu, bir komutan yani. Hani ha, efendim söyleyeyim e, Hayber Kalesi fethedileceği zaman Peygamber Aleyhisselam çeşitli sahabelere bunu e, bu görev veriyor fakat Hazreti Ali'na verdiği zaman efendim söyleyeyim Hazreti Ali'dan efendim söyleyeyim birazdan görüntüde göreceksiniz. O, o kapıyı altmış kişinin kaldırabileceği kapıyı söküp çıkartan bir kişi ve daha sonra Hazreti Ali'dan diyor bu kapıyı tekrar e, kaldırabilir misin? Kaldıramam diyor. Çünkü Allah Allah o sıraki o iman gücünü verdi. Yani her şeyin Allah'tan olduğunu bilerek söyleyen bir zat. Evliyaların başı, e, serveri yani. <sighs> Efendim söyleyeyim, e, konuşacak, yani Hazreti Ali'dan konuşacak Peygamber Aleyhisselam'a birebir yaşayan, gazvelere katılan, efendim söyleyeyim, sayısız, e, efendim söyleyeyim, kerametleri, efendim söyleyeyim, sayısız lütufları olan bir zat yani. Bir gün bir kişi geliyor diyor ki ey Ali diyor, ben diyor borçluyum, harçlıyım diyor. Hazreti Ali'nin da toprağı eline alıyor, e, Fatiha okuyor, üfürüyor, bir altın parçası al diyor. E, bu sana yeter diyor. O da hemen şey yapıyor yani, meseleyi öyle kavruyor. Gidiyor bir toprak alıyor, Fatiha okuyor, kırk kere falan okuyor, hiçbir sonuç almıyor. Gelip Hazreti Ali'dan diyor ki ey Ali diyor, e, sen Fatiha okudun altın olamam fakat ben okudum neden olmuyor diyor. Ya dualar aynı ama diyor diller farklı, gönüller farklı diyor. Yani bizim de gönlümüzde o iman gücü, efendim söyleyeyim o e, güzellik, o ilham, o e, Peygamber Aleyhisselam'ın aşkı, muhabbeti olması lazım ki ki Resulullah'ın yanında yetişiyor yani o. Kızını verdi kendisine yani. O kadar büyük bir hem de amcasının oğlu. Yani önemli bir vasıf. Bizim de onun gibi, onlar gibi olabilmemiz lazımdır ki efendim söyleyeyim yakınımız, yakın etmemiz lazım ki nafilelerle veya efendim söyleyeyim hizmetlerle Allah bize de o lütfu erdirsin yani. Belki bir duayla, bir duamız, bir bakışımız, bir nazarımız efendim söyleyeyim e, belki e, Allah alem kişilere de tesir edecektir, topluma tesir edecektir. Bizim o imanı yakalamamız lazım yani. O yakını elde etmemiz lazım. Yoksa ortalık e, vesvese velvele dolu yani. Terör dolu yani. Bu bizim e, zayıflığımızdan ötürü gelmektedir diye düşünüyorum. Allah imanımızı arttırsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.